Arkadaşlar e, Skibidi Tuvalet'in yeni bölümü çıkmış. Sizlerle beraber izleyeceğiz ve başlayalım da bu kanala abone bir milyon like gelirse her şey yapıl ev yapılmalı bir Minecraft göstereceğim.
Çık.
Şimdi hem de on tane. Bir saat sürecek onu yapmam ya da iki saat arkadaşlar ve bakıyoruz.
Sen bana köpük etmiş o.
Ruz. Dur. Ben ne yapıyorum? Ben neyin kafasını yaşıyorum? Heh, tamam. Aha. Bir şey fırladı. Titan Titan geldi. Vur, yumruğu vurdu. Aha kavga.
Yay! Ardın!
Dur, dur.
Çağırdım kapıyı.
Arkadaşlar bu ne böyle? Titan Titan yendiler.
Çağırdım. Sen kapıyı kapıyı.
Tekrar geri alalım.
Siktir. Benim arası hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne yapıyorlar böyle?
Bak! Bak! Portal aç!
Birbirlerine savaş açtılar.
Bak! Hani araba.
Birbirlerine savaş açtılar. Aha şeyi koptu. Gitti.
Bakacağım kopma şuna.
Titan. Ve güle güle ve bay bay.
Neden aç?